Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan Güler. Dersimize hoş geldiniz. Bugün Figma'da yazı araçlarıyla çalışma konusunu birlikte inceleyeceğiz. Bunun için ekranıma bir frame oluşturuyorum. Herhangi bir ölçüde frame'i oluşturduktan sonra yukarıda yer alan yazı aracına bir defa tıklıyorum. Yazımı yazdıktan sonra ESC tuşuna bastım. Şu an yazım onaylanmış durumda. Yazımla ilgili özellikleri bakın buradan değiştirebiliyoruz. Text bölümü altında fontun ne olduğu bu kısımda yazıyor. Font ailesi. Mesela thin italic'i şimdi diyelim ki bold italic yapalım veya sadece bold yapalım. Renk değişikliğini bu alandan yapabiliyoruz. İstersek buraya düz bir renk atayabildiğimiz gibi burada yer alan linear gradient, radial gradient ve diğer seçenekleri uygulayabiliyoruz. Veya bir image de atayabiliyoruz aynı zamanda. Mesela bakın image'e tıklayın burada. Burada herhangi bir image seçili olmadığı için default olarak bu şekilde geldi. Şimdi choose image yani resim seçe bastım. Şimdi tıkladım, bakın seçmiş olduğum resimle yazım tamamen kaplanmış durumda. Bu işlemi başka nasıl yapabilirim? Yaptığım işlemi geri alıyorum şimdi. Ctrl Z'ye basarak. Yazım seçilirken CTRL Shift ve K tuş kombinasyonunu birlikte kullanarak biliyorsunuz resim seçebiliyorduk. Resmimizi seçtikten sonra yazımın üzerine bir kere de tıklarsam aynı işlemi yapmış olurum. Bakın yazımı bu şekilde büyüttüğümde içerisindeki resim büyüyor ama yazım büyümüyor. Çünkü bu yazım tamamen text özelliklerine sahip. Yazıyı büyütmek için font size ile oynamamız gerekiyor. Font size şu an 144'te. Mesela bunu 288 yaptığımda yazım büyür. Tekrar yaptığım işlemi geri alayım. Bunun yanında yazımı seçtikten sonra bu yazımı ben vektör bir objeye dönüştürürsem eğer Object menüsüne geliyorum. Buradaki Rasterize Selection kısmına tıklıyorum. Şimdi bu yazım artık font özelliklerinden tamamen kurtuldu. Normal bir layer haline geldi. Bakın şimdi ben buna büyütme ve küçültme işlemi uyguladığımda istediğim gibi büyüyor ve küçülüyor. Ve hatta üzerine çift tıkladığımda resimle ilgili özellikler açılıyor. Çünkü artık bu yazı olmaktan çıkmış durumda arkadaşlar. Şimdi bu böylece bir kalsın burada. Tekrar ben text aracımı T'ye basarak elime aldım. Buraya test diye yazımı yazdım. Font size'ını da şimdilik 96 yaptım. Bunun yanında başka özellikler de atamak istiyorum buna. Bold değil de bu mesela ne olsun? Light italic olsun. Şimdi ikinci bir yazı daha oluşturacağım. Buraya da test 2 yazıyorum. Şimdi test 2'ye bazı özellikler atacağım. Diğerinden farklı olarak, test yazımdan farklı olarak. Öncelikle bunun bold olmasını istiyorum. Bir bold'a çevirdim. Bunun dışında dolgu rengini değiştirmek istiyorum. Bunu linear gradient olarak değiştirdim. Başlangıç ve bitiş renklerini belirleyeceğim. Başlangıç rengini bu şekilde yeşil tonlarında bir renk seçtim. Diğer bitiş rengini ise mavi tonlarında bir renk seçiyorum. Ve Enter tuşuna bastım arkadaşlar. Buraya uygulandı şu an bu. İstersek stroke da atayabiliriz. Yani kenarlık rengi de atayabiliriz. Bunu uygulamak için var olan renklerden herhangi bir tanesini seçmek için buradaki düğmeye basabildiğimiz gibi buradaki artıya basarak kendimize bir renk atayabiliriz. Mesela siyah renk olabilir. Çünkü içerisindeki renkler daha açık renklerde. Şu alanda da şu şekilde sürükleyip bırakarak veya buraya kendimize değer girerek stroke atayabiliyoruz. Bu stroke'un nereye atanacağını da bu alandan seçiyoruz. İçeri, dışarı ve ortalanmış olarak gibi seçenekler mevcut durumda. Bu şekilde bırakıyorum. Şimdi buradaki yazımın özelliklerini diyelim ki test yazıma da aynen uygulamak istiyorum.
Eskiden kullanmışsanız bilirsiniz arkadaşlar. Paint programı vardı. Hala da var. Gelişmiş bir durumda. Biçim boyası vardı. Bir yazının veya bir ekran üzerine çizilmiş şeklin özelliklerini kopyalayıp diğer araca, diğer objeyi aynen yapıştırıyordu. Burada da şöyle bir seçenek var. Bakın bu alanda ilgili objemizi seçtikten sonra Copy Properties var. Copy Properties'e tıklayıp diğer yazımı tıklıyorum bu sefer. Seçili hale getiriyorum ve üzerine sağ tıklayıp buradaki seçeneklerden de Paste Properties seçiyorum. Böylece ilk yazımdaki tüm özellikler ikinci yazıma kopyalanmış oldu. Evet, yazı araçları ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Burada yine paragraflarda kullanılan yazıların arasındaki yükseklikler, genişlikler mevcut durumda. Yazının ortalanması, sağa yaslanması, sola yaslanması gibi seçenekler burada var. Hizalamalar var. Mesela üçünü birlikte seçip şu ipucunu kapatayım. Mesela ortalaya tıklarsak bunları ortalayabiliriz. Sola hizalama, sağa hizalama gibi seçenekler mevcut. Bunun yanında buradaki oka basarak da diğer 3 seçeneği de görebiliriz. Mesela şuna basalım. Araların eşit olarak dikeyden dağıttı. Yazı araçları ile ilgili yazıların maskelenmesi ve özelliklerinin birbirine kopyalanması gibi önemli konuları anlattım arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.